Arkadaşlar merhaba. Bugün sekizinci videomuzda şöyle bir şey yapalım. For döngüsünü kullanalım. Ondan sonra bu dersten sonra e, dizilere geçeceğiz. Şöyle bir şey yapacağız bugün. Şu çok büyük olmuş. Dışarıda olmuş. Şöyle bir on iki mi? Şöyle bir şey olsun. Şurada yıldız olsun. iki olsun. Şöyle. Bunu anlarsanız çok iyi for döngüsünü kullanırsınız. Şöyle bir şey yapacağız. Kelebek. Ben bunu yapacağım. Siz de tam tersini şuraya yapın. Şu tam köşesini gelsin. Şuraya. Bu da şu, mantık şu. Neyse şunu şurada anlatayım da kapatmadan. Bir tane string tipinde bir değer tanımlayalım. String tipinde boşluk değil. Şöyle bir şey olsun. Şöyle boşluk olsun. Hatta on tane boşluk olsun. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane boşluk falan buraya bırak. Şuraya on iki tane boşluk bırak. Şuraya geldiği zaman bir tane yıldız koysun. Hatta daha fazla da olabilir. Ben tahmin ediyorum. Şuraya geldi. Da şuradan başlayalım. Şöyle gitsin. Şurada şuraya gelecek. Şurada olacak. üç tane yıldız olacak. Şurada iki tane olacak. O da şuraya gelecek. Şurada şuraya gelsin. Hatta biz burada bir, iki, üç. Şöyle bir şey olacak. Siz de şunu yapın. Çok basit. Sadece bakın mantığını da anlattım. Şöyle bir boşluk olacak burada. Pek iyi olmadı ama siz anlamışsınız ne demek istediğimi.
Şu. Kelebeğe benzemedi ama siz benzetin. Öyle diyeyim. Şöyle bir şey olsun. Hatta şurada bir iki tane daha mı koysak acaba? Evet. Şöyle. Şöyle bir şey yap. Siz şuradakini yapın. Şu taraftakini. Ben şunu yapacağım. Soldaki benim. Sağdaki de sizin. Mantık da şu. Şuradaki boşluk şurada. Buna göre ayarlayın. Bir tane de for döngüsünü kullanın. onda başlasın. Hani boşluk onda başlıyor ya, şuradaki onlu. Sürekli azaltsın ya da birde başlasın. Sürekli şuradaki boşluğu azaltsın. Şurada. Şuraya geldiğinde ve şunu unutmayın. Şöyle yapmayın. Şunu bir sileyim. Hatta silinmeyecek gibi ama şöyle bir ortaya gelsin. Şöyle bir şey olsun. Ee, ben şimdi şu sol taraftakini yapacağım ya. Şunun sol tarafını ben yapacağım. Ben niye şöyle göstermiyorum? Şöyle seçelim bakalım. Hı. Şuradakini ben yapayım. Şuradakini. Şuradakini de siz yapın. Şurada rengi farklı olsun. Şunu da siz yapın. Ve mantık şu. Ben şuradakini yaptığım anda, şunu yaptığım anda siz benim gibi yapmayın. Siz şöyle yapın. Buradaki boşluğu kullanarak, string tipindeki boşluğu kullanarak şunu tek tek for döngüsüyle azalsın. Ve şöyle yapın. İlk başta şurada şunu yapın. Şu. Daha kolay olur. Sonra aşağı indi mi daha basit bir şey yaparsınız. Tam tersi oluyor şu. İlk başta şu renkte yapın. Şu, şu an bastırdığım yeri. Ondan sonra alta geç. Ve ben şu an siyah görünen yeri yapacağım. Diğer tarafı da tam tersi oluyor ama e, pek birleştirme falan olmuyor. Daha zor oluyor. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi başlayalım. Bu son konumuz şeyde. Ondan sonra dizilere geçeceğim. Yıldız diyelim ya. Yıldız Education. Kaçtı? sekiz miydi? sekizdi galiba. Şöyle bir sekiz yapalım. Şurada seçelim. Şimdi şöyle yapalım. İsterseniz kullanıcı tarafından sayı girsin. İsterseniz siz direkt yapın. Zaten hani mantık çok basit. Biliyorsunuz tek tek bunları söylemiştim. Şimdi for döngüsünü açtım. İki defa tab'a bastım. Şu sıfıra kadar gitsin. Keşke Paint'i silmeseydim. Neyse şuradan daha iyi anlayacaksınız. Ve bana altı tane yıldız çizsin.
Şöyle artı artı. Sonra bunun içinde bir tane for daha açıyorum. Şu da sıfırdan başlasın. Nereye kadar? İ'ye kadar. Şunu tabii ki değiştireceksiniz. J yapın. Bakın hepsi kendiliğinden değişiyor zaten. Bu da i'ye kadar gelsin. Dönsün. Mantık şu. Şuradan bir tane aldı. Buraya geldi. bir yaptı. Şuradan tekrar aynısını aldı. Şuraya geldi. iki yaptı. Bu sürekli değişecek. Ama bu değişmeyecek sürekli. Şuradan sıfır aldı. Şuraya sıfır geldi. Şuradan tekrar sıfır aldı. Şuraya bir geldi. Şuraya sıfır aldı. Şuraya iki geldi. Nereye kadar? İ'ye kadar. İ nereye kadar dönüyor? altıya kadar. Hatta eşit bile değil. beşe kadar. Yani sıfırdan başladığı için altı defa dönmesi lazım. Şimdi console write line. Şöyle bana yıldız çiz. Bakın şimdi şöyle yapalım. Şunu ilk başta console bir kontrolümüzü koyalım da. Bakın ben şimdi e, şunu silmeyeceğim. Bana neyi gösterecek? Bakın nasıl gösterecek. Çalıştırıyorum. Bakın hepsini böyle hizaladı. Benim istediğim bu değildi. Şimdi şu. Şunu istiyorum. Şunu siliyorum. Şunu yapıyorum. Şimdi ne oldu bakalım. Bakın yan yana oldu. Ve ben diyorum ki bir tane döndüğü anda şunu yazdığı anda bir aşağı insin. Aşağı inme kodumuz neydi? Şu. Başka hiçbir şey yok. Bakıyorum. Şu. Ve şurada bir boşluk var. O boşluk neyin nesi? Bakalım neymiş. Sıfırdan başladı. Tamam. O boşluk ne ya? Şurada da boşluk yok. Şurada da yok. Aşağı insin. Neyse. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bakın şunu yaptık. Şimdi bunun tam tersini yapacağım. Ve çok basit gördüğünüz gibi. İki tane for döngüsü. Ve şunun tam tersi de şu kodun tam tersi oluyor. Aynı şey. Sadece i ve j'lerdeki değerler değişiyor. Şuradaki değerler. Ve şöyle, şöyle bir şey yapalım. Aşağı inelim. Tekrar for döngüsünü açıyorum. Şimdi bu sefer de hani yukarıdan gelecek ya. Yukarıdan gelecek ya. Büyük sayılardan gelecek. Hani beş tane vardı. Tek tek azalacak. Bu benim yaptığım birden başladı beşe, altıya kadar. Şimdi altıdan aşağı inecek. altı dedim. Şunu ters çevirdim. Şunu nereye kadar? sıfıra kadar gelsin. Hani üsttekiyle aynısını yapıyorum ve tek tek azalsın. Bir tane for daha da açıyorum. Şu da tekrar sıfırdan i'den, hatta şunu j yapalım mı? J oldu. Bu da i'ye kadar dönsün.
Ve şuraya bana yıldız çizsin. Şunu siliyorum. Anladınız şunu artık. Yıldız diyorum. Ve şuraya geldim. Console readline. Şöyle bir şey oldu. Çalıştırıyorum. Şu. İstiyorsanız ne demek istediğimi şurada da anlatayım. Şuraya bakın. Şuraya şu kod bittikten sonra bana şurada ortada bir çizgi çeksin ya. O kadar zor değil. Şöyle bir şey olsun. Bakın. Tam kelebek bir şey. Hatta bir oyun vardı böyle. Bu şuradan ateş ediyordu. Şunu oyunda da kullanabilirsiniz. Şu. Umarım anlamışsınızdır. Tam tersini siz yaparsınız. Ben diğer derste array yani dizilere geçeceğim. Diğer derste görüşmek üzere. Kolay gelsin arkadaşlar.